Ben bu anı yaşayıp gördüm. Kalbim deliye döndü. Artık artık tutamam içimde.
Dünya tersine dönse bile kılıcım alev alır dağın küllerinden. Cesur adımlarım herkesin dilinde. Korku yok yok çıkan sesimde.
Dert değil düşmek, deneme vazgeçirmeye. Titrese bile omuzlarım durmam.
Kaybolduğum anda onlar hep yanımda. Aldım rüzgarı, ardıma bakmam asla.
Bir hayalle geldik biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gelsen de kır zincirleri düşünme. Fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeçme.
Bir hayalle geldik biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gelsen de kır zincirleri düşünme. Fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeçme.
Herhangi bir akşamdı çıkasım vardı yokuşlardan. Kamera ve şöhreti aldırmam. Hedefim çok daha yolum var. Deniyorum 7-24 peşindeyim gecem gecemi sabahından geçtiğimi yemin ederim. Ama günüme buz kadar sert. Durabilirim. Kovalama benim gibisini göremedim hiç.
Dert değil düşmek, deneme vazgeçirmeye. Titrese bile omuzlarım durmam.
Kayboldum anda onlar hep yanımda, aldım rüzgar. Ardıma bakmam asla.
Bir hayalle geldik biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gelsen de kır zincirleri düşünme. Fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeçme bir hayalle geldik biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gelsen de kır zincirleri düşünme. Fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeçme.
Zor geldi belki başta, savaştım şeytanlarla en çok da zamanla tam kaybetmişken. Sizi bulduk çıktık dipten, omzuna yüklenmişken hayat üzmedi ilk defa.
Bir hayalle geldik biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gelsen de kır zincirleri düşünme. Fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeçme.